Hepimize milletçe geçmiş olsun arkadaşlar. Marmaris'te yaşanan yangın faciası yüreğimizi dağladı. Bir şeye hep arkadaşlar vurgu yaptık burada ki çok dikkatli olmak durumundayız. Elbette bu nevi felaketler her milletin başına gelebiliyor. Her an yaşanabiliyor ama bunlar yaşanırken hususen siyaset yapanların çok özel bir dil kullanması lazım. Sadece siyaset yapanların değil, toplum adına dirijan pozisyonu almış, lider pozisyonu almış herkesin çok dikkatli olması lazım. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi orada, özellikle yangın bölgesinde İçişleri Bakanımızla beraber efendim araştırmalar yapıyor, takip ediyor. Ne adına yapıyor? Millet adına yapıyor. Öyleyse siyaset yapan herkes bunu yapmalı. Bakın bugün grup toplantısında bir parti genel başkanı Meral Akşener hanımefendi ne diyor? Efendim uçaklarla ilgili yine uçak yok, yine efendim ihmal var filan diye yalan yanlış insanları aldatan tarzı öne çıkarıyor. Buna gerek var mı? Oysa yaşanan bir sıkıntılı haldir. Hepimiz millet adına bu hali sahiplenmek durumundayız. İnsanlarımızın bu yarasını kaşımamak durumundayız. Ne yapabiliriz de efendim bunu tedavi edebiliriz, ne yapabiliriz de çözüm getirebiliriz gibi bir yaklaşımımızın olması lazım. Tarım Orman Bakanımızın gayretleri orta yerde. Ona minnettarız. Tabii o yangın söndürülsün diye çaba sarf eden itfaiyecilerimiz ne kadar değerli iş yapıyorlar. Onların emeklerini görmezden gelmek de bir büyük vefasızlıktır. Doğru değildir, yapmamak lazım. Yani sırf siyaset yapıyorum diye, siyaset yapacağım diye yalanla, yanlışla insanların zihnini ifade ederseniz yarın sözünüzün bir hükmü kalmaz güzel kardeşim. Bakın yaşanan bir hadise dün yaşadık. Libya ile ilgili bir tezkere geçti. Hep beraber takip ettik. Bunun birkaç ay öncesini beraber yaşamadık mı? İyi Parti, C H P müttefik durumda değiller mi? Millet İttifakı'nın parçaları değil mi bunlar? Birkaç ay önce birlikte hareket edip Libya'daki tezkereye hayır birlikte demediler mi bunlar? Şimdi geldiğimiz nokta neyi gösterdi? C H P ile İyi Parti ayrıştılar burada. İyi Parti bizimle beraber tezkereye evet oyu verdi. Ne yapmışız biz bu tezkerede arkadaşlar? Ülkemizin menfaatleri için, ülkemizin çıkarları için, milli güvenliğimiz için her halükarda alınması gereken bir kararın altına imza atmışız. O gün hayır demiş İyi Parti, bugün bizimle beraber olmuş. Bu arkadaşlar önemli bir hususu özellikle milletimizin önüne koyuyor. Nedir o arkadaşlar? Altını hep çiziyoruz. Millet İttifakı'nda bırakın azami müştereği, asgari müşterek bile yok bunlarda. Yani bir konuda birlikte hareket etme gibi bir yaklaşımları yok.
Birbiriyle taban tabana zıt bir anlayışı ifade ediyorlar. İşte geldiğimiz nokta bunu gösterdi. Yarın Allah muhafaza Millet İttifakı iktidar bulsa nasıl yönetecekler bu ülkeyi? Ne olacak? C H P ile H D P beraber hareket ediyorlar. İYİ Parti karşı tarafta duruyor. Öyleyse suni bir birliktelik bu ve milletimiz de bunu görüyor. Samimi değiller, içten değiller. Birbirlerini aldatıyorlar, yalan söylüyorlar. Bakın bir yangın mevzuunda not düşüyorum. Onun dışında bir tezkere meselesinde bir hakikatin altını çiziyorum. C H P ile İYİ Parti'nin tavrı içinde bulundukları çelişkiyi, çelişki yumağını da ortaya koyuyor. Ve millet de bunu takip ediyor, görüyor. C H P ve H D P tezkere mevzuunda müşterek hareket etmişlerdir. Cumhur İttifakı elbette ki en başından beri bu mevzuda bir duruş sergilemiştir. Bu defa gelen tepkilerden kaynaklı İYİ Parti'nin de Libya tezkeresinde bizimle beraber hareket etmesi söz konusu olmuştur. Bu da orta yere bir şey getirmiştir. Millet İttifakı bir hercümerç yaşıyor, bir kaos, bir efendim birbirine girmişlik yaşıyor. Samimiyet olmadığı için de böylesine bir resim orta yere çıkıyor. Bunu özellikle vurgu yapıyorum, altını çiziyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, hep şunu söyledik. Şimdi bir tartışma mevzu var. Sosyal medyaya dönük bir tartışma mevzu. Bunu inşallah yakın zamanda genel kurulda görüşeceğiz. Komisyonlardan geçti. Özellikle efendim Adalet Komisyonu'nda görüşmeler yapıldı. Orta yere çıkan efendim bir şekil var, bir vasat var. Genel kurulda da görüşülecek. Görüşülmeden önce C H P Genel Başkanı'nın kayıtları oldu, ifadeleri oldu. Ne dedi? Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz dedi. Niye götüreceksin? Niyesi yok. Sırf karşı çıkmak için söylüyor. Bu kanunla ilgili, bu çalışmayla ilgili bir okumuşluğu var mı? Yok. Okusa gerekçesini koyar. Böyle bir şey yok. Sadece ve sadece bizden geliyorsa, efendim Cumhur İttifakı'ndan açığa çıkıyorsa onun karşısında durmayı maharet sayıyorlar. Bir de şöyle bir hal var arkadaşlar. Bakın altını çiziyorum. Özellikle C H P ve C H P'nin şerikleri bir troll ordusu oluşturmuşlar. Mütemadiyen yalanla, iftirayla, dedikoduyla toplumu akılları sıra ifade ederek kendi yalanlarını efendim enjekte etmeye çalışıyorlar. Şimdi bunun çok somut bir örneği yaşandı. Neydi o? Man Adaları ile ilgili ortaya attıkları iftiraydı. Bugün Bir yargı süreci yaşandı, sonuç ortaya çıktı. Daha önce Yargıtay bir gerekçeyle iptal etmişti, geri çevirmişti. Şimdi yerel mahkeme bir daha konuyla ilgili kararını açıkladı. dört yüz seksen dokuz bin lira bir cezaya muhatap oldu. Kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Niye? Yalan söylediği için. Niye? İftira attığı için. Öyleyse arkadaşlar bu sosyal medya ile ilgili, özellikle de dezenformasyonla ilgili bu çalışma o kadar değerli ki bir daha insanlar konuşurken ceffel kalem yalan söyleyerek, iftira atarak muhatabını efendim toplum nezdinde itibarsız hale getirerek siyaset yapamayacak. En azından kendisine çeki düzen verecek. Böyle bir gelişmeyi de özellikle dikkatinize sunuyorum. Bakın bugün yerel mahkemenin bir kararı. Çok açık bir biçimde dört yüz seksen dokuz bin liralık bir tazminata mahkum oldu Kemal Kılıçdaroğlu. Aslında bu kanun bunlar gibi yalanı, iftirayı meşrep haline getirenlerin de faydasına olacak. Bilecekler ki karşılığında sadece tazminat değil, cezai bir müeyyidesi de olacak bu iş. Dolayısıyla bunu da sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün tabii ben Erzurum adına da birkaç şey söylemek istiyorum. İbrahim Hakkı Hazretleri'ni hepimiz biliyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bilinen, tanınan birisi. Özellikle efendim ortaya koyduğu eserler, özellikle yaşadığı dönemde gök bilime dönük yaptıkları efendim anlatımları, tenvir etme, aydınlatma noktasındaki tarzı Erzurumları, dadaşları hep gururlandırmıştır, hep iftihar etmişizdir kendisiyle. Erzurum'da uzun yıllar bu işle efendim yaşayarak tenvir etmiş, aydınlatmış ama ömrünün önemli bir kısmını da Siirt Tillo'da geçirmiştir. Dolayısıyla orada da bir büyük yüreklere girmiş hali vardır. Ben vefat yıl dönümünde rahmetle minnetle anıyorum. Bir şeyi özellikle burada örnek olsun diye somut bir e, tarzı sizinle paylaşmak istiyorum. Erzurum'da Şeyhler Camii var. Orada Şeyhler Medresesi'ndeki medrese dediğimizde arkadaşlar sadece böyle uhrevi bir eğitim alanı gibi görmemek lazım. Medrese bugün üniversitelerde tahsil görülen efendim zeminin o zamanki adıdır. Oralarda bir fonksiyon ifa etmiş, icra etmiş ve camide, Şeyhler Camii'nde şu anda bile fonksiyonel olan, işlevsel olan bir efendim e, saat var, güneş saati. Gördüğünüzde, baktığınızda bugün teknolojinin geldiği noktayla bile ona ulaşmanız mümkün değil. Dolayısıyla bir özel isimdir. Sadece Erzurumlar değil, hepimizin iftihar edeceği, etmesi gereken bir isimdir. Rahmetle, minnetle anıyoruz onu. Ve bir şey daha arkadaşlar, bugün Fazilet Partisi Anayasa Mahkemesi tarafından laiklik, laik cumhuriyet ilkesine aykırı davranmaktan dolayı kapatılma yıl dönümüdür. Bunlar da demokrasimiz adına Lekeli zaman dilimleridir. Şükür bunların hepsini atlattık, geçti gitti. Vesayet ortamını yok ettik. Tabii onun özlemini duyanlar var. Keşke Cumhur İttifakı kaybetse, keşke efendim Cumhurbaşkanı kaybetse diye hülya görenler, rüya görenler var. Kaybetmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Eski düşük alil hale düşmeyeceğiz inşallah. Bunu da burada altını çizerek söylüyorum. Sual varsa alırım. Yoksa teşekkür ederim. Evet.